Sinematikler daha uzunsa ben gidip cips alacağım. Bu ne iş ya?
We've decided to go our separate ways.
Ne?
Daha uzun mu sinematikler? Bu ne uzun sinematik ya?
Oğlum bu oyunun sinematikleri uzun.
Okay. Can I go and play in my room?
Geçebiliyoruz mu? Yok.
Yeah, of course, sweetie.
Ben durduğunca sende duruyor mu?
Evet.
Tamam, ben bir grafik ayarı yapıyorum.
Her şeyi fullememeliydim galiba. Oyun 50 FPS.
Ne? Oğlum ara sahneler kasıyor.
Sen kaç FPS oynuyorsun? Hayır, sol üstte FPS sayıcı var ya. Oo, kamerayı çevirebiliyorum.
Vay canına, ne kadar büyük bir teknoloji.
Atlama.
Bence oraya <laughs> gitmenin başka bir yolu var.
Ya double jump varmış oyunda, onu fark ettim.
Günaydın.
Ya bak gene atlayamıyorum.
Hadi Ömer. Çıkabilirsem. Hadi 3, 2, 1. Zıplayıp B'ye basacaksın.
Ha.
Abi. Hadi 3, 2,
May, let's do this
3, 2, 1.
1.
together.
Okay.
Lan yapsana artık.
<laughs> 3, 2, 1.
Her.
Niye ışınlanabiliyor ya?
You really own Oh, you just let us through.
Çok rahatsız edici bir şey.
Come on.
Konuşurken kaşları oynuyor, görüyorsun değil mi?
I will.
Evet, çok rahatsız edici bir şey ya.
But first, there's someone I want you to meet.
I pretend you're self-help book you buy.
Ciddi misin?
You know, self-help books are very...
Ömer ciddi olamazsın. Ömer!
Ya
<laughs> Ömer!
You know, self-help books are very...
Ömer! Çift zıplayacaksın Ömer.
You know, self-help books are very...
dur, şu an <laughs> iyi değil.
Ömer! Benimle taşak geçiyorsun.
Ha tamam.
Ananı
<laughs> Ya.
Ömer, bir şey demek istemiyorum ama. Ömer mal mısın Ömer?
Ya nasıl atlama? Olduğu için Xbox'ın kendisinden kapalı olduğu için kabul etmiyor. Ya ben malım ya.
Ömer. Ömer sen platforming falan oyun oynama, tamam mı?
Ha tamam.
Mükmemmel. Hadi buradan da düş. He bak, yeşilken yukarı üflüyor, kırmızıyken aşağı çekiyor.
Devam et. Ben sen geçerken yapacağım. 3, 2, 1.
Evet, 3, 2, 1. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Mükemmel. Aha gel şimdi. <laughs> <laughs>
3, 2, 1.
Bak daha 2'deyken atlıyorsun.
3, 2, 1.
3-1 diyor ya <laughs> tamam bak.
All this junk.
Benim tüm atlayamamışlarımı kesip atma videoyu lütfen.
Tam olarak onu yapacağım. Hatta short yapıp atacağım. Kapalıyım. Dur.
Aa, ben senin ekranını izleyeceğim, ona göre şeyleri yer değiştireceğim. Pardon pardon.
<laughs> Ya. Bilerek yaptım bunu.
Devam et. 3, 2, 1. Tamam. Ne?
Boss fight mı ama bu ne?
You destroyed my digestion!
Boss fight'mış ama amına koyayım.
And you put me away to rot in here!
Boss fight, boss fight. Sakın bu sahneleri atlama.
Now!
Çok kötü şeylerle karşılaşırsın.
No, wait. I can still fix you. I can make you work again.
No more lies!
Oh, no, no, no. She's right. She's an engineer.
Daha fazla yalan yok.
A really good one. You are very good.
Diyor ben seni tamir edebilirim diyor.
Ha!
O da diyor ki evet o
Hey, Vacuum.
Oo, kör oldum.
bir mühendis diyor.
Are you really gonna believe that, huh? Because I
Hiç görüyor musun bu?
10 FPS'e düşüyor bu spamlanınca ya.
would not.
Don't listen to him.
Ha?
Once I get my real body back, I can fix you.
Bu spamlanınca 10 FPS'e düşüyor oyunum ya.
<laughs>
Oh, he's got...
Ah, my
Tamam.
Öldü mü bu?
arms feel weak.
Hey, he stopped.
Koş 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 kollarına koş.
Yeah, time to finish this.
You're pointing those the wrong way!
Gözlerini mi çekeceğiz?
Lan o bu kadar cani değildir bu oyun.
Oh, me!
Galiba öyle. <laughs>
Too much?
Kind of, but he tried to kill us.
Good boy. Sorry, Vacuum.
I'm sorry. I take back what I said about the Turbo
Ben neden o kadar yaklaşamıyorum?
Yes spamla ye.
X2000.
Ha, spamlıyormuşuz. Ben basılı tutuyorum.
<laughs>
Bu oyun neden bu kadar cani?
No. No.
Bu ne amına koyayım?
Adamın gözlerini çektik ya.
Well, she must know something.
Neyse, cansız bir şeydi en azından.
She made these?
Yeah.
Oğlum adam yalvarıyordu lan lütfen yapmayın <laughs> diye.
Why did she make them look like us?
I don't know.
Why didn't you tell me about them?
Olsun, elektrik süpürgeleri
Why would I?
She's a kid.
canlanamaz.
She plays with all kinds of stuff.
Lan canlıydı, gözü ayağı vardı, konuşuyordu, bence canlı.
Yeah, suppose so. Well, come on, let's find her.
Bence cani de olmamalıyız. YouTube'da bunu yasak değil değil mi?
Where are we?
Senin götün kilden yapılma.
You should know. You use this place.
Senin canlı olup olmadığını nereden biliyorsun?
I haven't been in here for 8.
Oh, cool.
Wow.
Aa ben
Oo, çivi geldi.
We got a flying nail and a talking hammer.
sana çivi benim elimde çekiç mi var?
<laughs> Let's go.
Bunlar bizim saldırı aletlerimiz mi?
Hey, look at this. All right.
Galiba. Ne bileyim çekiçle başka ne yapılır?
Oha, saldırı aletleri verdi lan.
Be careful with that nail, Cody. It my eye.
RT ne lan?
Sağ tetik.
Oh, okay. Well, don't drop that hammer on my toe.
Don't worry, I know how to handle tools.
Ya bırak.
Oh, yeah?
Tamam bırak.
Well, me too.
Last time you used a hammer, you smashed your own thumb.
Ya bıraksana beni.
Yeah, well, okay, I did.
Tamam.
But I'm in
Tamam yeter artık.
Shit tamam.
Dur bakayım.
Yetmez. Kım.
This is so satisfying.
Kesin bir başarım verecek bu oyunun sonunda bize.
Anan.
Losing?
Benim burnum neden yamuk?
Oh, no way.
<laughs>
Bring it on.
Oh, I'm gonna bring it.
Amına koyayım. Kafanda yaprak var, <laughs> burnun yamuk diye mi soruyorsun? Aa.
Ne?
Şey bu şey.
Cody? Ha, ben çıkacağım, sen bana vurmamaya mı çalışacaksın?
Aynen.
Tamam ben hazırım.
Your head, Cody.
Oh, you won't beat me. I'm faster than a mole.
My hammer's faster than that.
Too slow.
Bu ne? Bayağı adil ya. Sen bu arada tam çıkmadığın zaman sana puan vermiyor.
You missed.
Slammed it!
Ya bu ne kadar saçma bir oyun ya. Götüm çıkıyor lan.
Easy.
One more down!
<laughs> Ya ama spam ediyorsun.
Nice!
I got this.
Yes, I'm the champion!
Aa, götüne koyarım ya.
Nasıl kazandın? Sana 2-2 veriyor, bana tek tek veriyor ya.
Fair. You were 2 against 1.
Oğlum zor bu arada. <laughs> Bir daha bir daha.
Don't blink, or you'll miss me winning.
Ne dönmek görüyor musun?
<laughs> Ya ama hep vuruyorsun ya.
Amaç o.
Cool!
Come on.
Hep şansa denk geliyor ha bu arada. Vurmak zor. Karton kutu nasıl kırılmıyor?
Bingo.
<laughs>
Ya şansa vuruyorsun hepsini ya.
Days are numbered, May.
Hadi.
Başarım verdim sana kazanınca.
Ben başarım yani. Gel bir daha bir daha bir daha son.
Don't blame me if the loss stings.
Kazanacağım.
No problem.
That's right!
Boom. That's it.
Please. And the crowd goes wild.
Aa! <laughs>
Hepsi göte bala vuruyor ya.
Hadi devam. Ya da onun üzerine dur.
Ya
Anlamaktayım. Anlıyorum. Çok anlayışlı bir şekilde.
That?
Cam şişe.
Thanks.
Sure.
Burada bir cam şişe görüyorum.
O, bana vurma, bana vurma.
Think I'm gonna be sick?
<laughs> Şurada da var bir şey.
Sağdaki
Bullseye!
kalkmam ki. Bir devam edemezsin.
Both of you, come on!
Hadi hadi.
Help me break it open!
Aşağımızı kırma ha.
Çekici öyle vurmaz.
Bu da canlı ha.
Bu alet kutusuna niye geldi biliyor musun?
Hayır.
İçinde pas sökücü varmış. Çekiç istiyor.
Getting away, we have to catch it!
Bu da mı boss fight ya?
Galiba.
Oh, let's get that slimy toolbox.
Ya gene boss fight. Bu niye boss?
Hang in there, tool buddies! We're coming to save you!
Allah! Atıyor lan bu.
Çivi mi atıyor? Ananı
Ha.
Toolbox, stop playing hard to catch!
At. Ömer onu atlarken biraz dikkat et.
Aa kafama attı. Aa kafam.
You'll never get away with this, you stupid toolbox!
Koş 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 koş.
Ya ama bu nasıl bir şey ya?
Gidelim. Ne oluyor lan?
Lan.
Kendim kilitliğini kapattım. Elinde kürek var.
Bunun eli ben sabitleyeceğim büyük ihtimalle.
Hadi hadi hadi.
Got him, May!
Good. Now get me to the other side.
Let those tools go!
Aman Allah'ım. Adam kafama kürekle vuruyor.
Bir kere daha, bir kere daha.
Ne çıkarttın lan? Matkap çıkart.
Darbeli matkap.
Watch out!
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Ömer!
Tam zamanda yaptım var ya ilk kez.
Ah! Taste my steel, toolbox!
Kilidini açarlar.
O ne akrobasi kayıt lan öyle.
Diyorum ya. Çekiç kafama düşüyor değil mi? <laughs>
<laughs> Aa bu kafasına düşecek ama.
Küreği nasıl sapladın oraya? Kürekte de sarı bir yer var ha.
Evet fark ettim.
Dur bir.
Ne yapacak lan bunlar?
Wow. Ananı öldüm lan. Hayır.
Tek atıyormuş.
İyi bari buradan başlıyor kafayı yer. Ömer kurtardım seni.
May, do I look like a name?
Sağ ol ya.
Ömer çık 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 çık. Ömer bana değil, bana değil.
Not helping!
Ömer niye?
Ya sarı noktaya atacaktım pardon.
Atmayacağım, ben vuracağım oraya. Lan şey kesiyor.
Ah ah.
O adam map'i kesiyor. Anan.
Lan.
Ölme sakın.
Ona söylmeyeyim ya, imkansız ya.
Görmedim onu.
Hey, get me back up there!
Hadi at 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 at, hepsini at.
Bir tane attırıyor maksimum. İki tane attırıyor maksimum.
Tamam.
Finish off that spray can!
Hadi hadi.
Hadi hadi.
Hadi helal. İkimizin birden kafasına düşüyor.
Hey, look at them.
Aa.
Oh, wow.
Aa.
Thank you, May.
Ama şeyde menüde
You are a true hero.
Oh, thank you, Hammer.
chapter select diyordu herhalde,
Hey,
Hı hı.
chapter çek.
what about me? Huh? I was part of this too. Where's my hero love?
Hep bana teşekkür ediyor, görüyor musun?
Did you see that explosion?
<laughs>
Hı.
Anyway, we still have to get to Rose.
Oh, of course, of course. Sebastian, can you help him out? They have to get to the other side.
Sebastian mı?
Oh, what?
Whoa, flexible.
Wow. Huh.
Step on board.
Really?
Okay, you sure? Come on, it's safe.
Hiç güvenmiyorum.
Okay.
Ben daha hızlı gidiyorum.
Safe, I'm not sure. Just relax.
Sen dünden hazırsın ya.
Don't worry, he's very precise.
Harbiden.
Sebastian, sling it.
Kendisi bayağı isabetliymiş.
Chapter bitmedi.
Oh no! She's leaving!
Rose, wait! We need your help!
It's us! Mum and Dad! Don't close the door!
Hadi tut o kapıyı.
Ya amına
No, no, no,
Ya
koydum.
no! Help us out!
Oh!
Rose! Oh, you stupid book!
Acaba bizi duyuyor mu?
Oh, you've locked us in, you idiots!
Now we're stuck in here. Stuckness is a mental construct. If you stare at the closed door, you will miss.
bu adamı hiç sevmedim.
Okay, FYI, there is only one door in this shed.
Ama çok galiba. <laughs>
And one window.